Serra ve İpek yüzünden aldatmak gerçekten hiç çekilmez bir hale geldi diyebiliriz. Serra dediğimiz gibi Tolga'dan hamile oldu. İpek ise ölüm numarası yaptı. İpek şeytanın vücut bulmuş hali diyebiliriz. Şeytan İpek'i görse buyur üstad der arkadaşlar. Gerçekten o kadar diyebiliriz. Peki İpek ve Serra artık ne zaman aldatmaka veda edecekler? En büyük soru, merak edilen soru İpek arkadaşlar. İpek'in konusu bir süre daha uzayacak ve gelen duyumlar yönünde bu sezonun sezon finaline kadar maalesef ki İpek'e katlanmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Yani sezon finaline kadar maalesef ki İpek defteri kapanmayacak ve senaristler yeni konular üretmeye devam edecekler İpek üzerinden ve bu da çekilmez bir hale gelecek ve bu sebepten birçok izleyici bırakabilir aldatmakı arkadaşlar. Sizler İpek sezon finaline kadar kalırsa devam eder misiniz aldatmaka yoksa bırakır mısınız? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşlerinizi merak ediyorum şahsen arkadaşlar. Serra konusuna gelirsek Serra'nın da zaten hamile olacağını Tolga'dan söylemiştik arkadaşlar. Bundan sonra ne yaşanacak artık derseniz Serra ve Tolga arasında bir ilişki olabilir mi diye soranlar için olmayacak arkadaşlar. Serra ve Tolga sevgili kesinlikle ya da bir birliktelikleri kesinlikle olmayacak arkadaşlar. Tolga ise bebeğini aldırmasını söyleyecek Serra'ya. Bakalım bundan sonra bizleri ne gibi gelişmeler bekliyor olacak. Artık İpek ve Serra veda etsinler. Keşke veda etseler, senaryo değişsin, bir an önce veda etseler diyenler burada mı? Buradaysa videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Senaristimize belki sayımızı bu şekilde duyurmuş oluruz. Ve hala kanalıma abone değilsiniz biliyorum. Bence abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Görüşürüz.